Herkese selam arkadaşlar. Ben Boşluk, yani oyun padişahı. Bugün bir efsanenin geri dönüşü. E-futbola geri döndüm. Bugün ne yapacağız? Brezilya vs Türkiye. Okey? Okey. Oy. Şimdi bu yüklenir Pamuk eller like butonuna lütfen. Eğer daha çok istiyorsanız lütfen bir abone olun arkadaşlar yani. Burada yakında animasyon dünyasına da başlayabilirim. Öyle bir düşüncem var. Yani öyle bir düşüncem var. Ne yap? Neyse, başlayalım o zaman. Avrupa'dan millilerimize girelim. Hop, Türkiye. Güney Amerika, milli. Brezilya. İlk önce bir ayarlara bakalım. Bir bakalım. Ayarlar değil. Süre 30 dakika. Hayır. 10 dakika bizim için ideal gibi bir. Acaba yarıları mı kastediyor? Biz bir 8 dakika yapalım. Yani. Neyse. Bir bakalım bakalım. Kenan'ı oyundan çıkartıp Kerem Aktürkoğlu'nu mu soksam? Yok ya. Bir bakayım. Kerem Aktürkoğlu 80. Sokayım ya. Bir de tabii ki olarak Altay Bayındır'ı koyacağım Mert Günok yerine. Başlasın o zaman. İleri ileri ileri. Hadi hadi. İnşallah yeneriz. Amin ve Barış. Barış'tan Kaan Ayhan'a. Kaan Ayhan'dan Hakan'a. Hakan'dan Arda'ya. Arda. Arda. Orkun. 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 Yok Orkun ya. Orkun'dan Hakan'a. Hakan aldı. Hakan topu aldı, kaptırdı. Mert. Koşun koşun hadi. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Barış Alper. Sadece kaleciyle karşı karşıya. Barış. Barış. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper 21 numara.
Ben şöyle alayım şunu. Şunu alalım, yoksa bu golleri bir yerimize monteleyecekler. Ederson'u bir kapalım şöyle biz bir. Ha, Barış, yine Barış'a geldik. Orkun'a bu sefer bir Arda atsın. Ay, Arda da yani Neymar Junior da birazcık şey olduğu için hemen kaptırıyor. Arda Güler, ne izliyoruz bu gece? Sevgili seyirciler, Arda Güler ikinci golünü attı. Ne izliyoruz acaba bu gece? Ne izliyoruz? Şimdi Gabriel. Hop, biz şöyle Barış'ı alalım. Barış'tan Arda'da kaptırıldı. Şimdi biz onu şunun bir önünü keselim. Hakan Çalhanoğlu. Barış, Barış. Orkun Kökçü. Allah. Arda ne yapıyor? Neymar Junior. Acaba Neymar Junior'a burada bir çelme taksak sakatlanır mı lan? Kırmızı kartı yeriz çünkü o Neymar Junior direkt sakatlanıyor. Altay. Yükseğe dikelim şöyle bir. Açıya. Hop. Allah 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 Allah. Koş Hakan. Hakan'dan Arda'ya. Barış. Barış ikinci gol. Barış Alper. Yine golleri 3-0 oldu. Tarihte ilk kez izliyoruz böyle bir şeyi. Hop, şöyle biz bir alalım. Hop bak. Biz şöyle bir alalım kardeşim. Oy, nasıl gol lan o, saygı duruşu artık ne diyeyim. Barış Alper günü hat-trick yaptı lan. Barış Alper hat-trick yaptı.
Aha, Barış Alper. Barış Alper yine. Arda'ya. Arda dengesini kaybetti. Yoksa vururdu, merak etmeyin yani. Vururdu yani ona bakarsanız. Şimdi Gabriel. Şöyle bir çelme takalım biz ona bir. Ha. Hakan. Hakan'dan Arda'ya. Arda'dan Masa Arda. Arda Güler. Arda Güler. Uykum geldi vallahi ya. Hop şöyle bir kayalım adama. Oğlum. Boşuna kayıyoruz galiba biz ya. Bakayım. Hiç de boşa kaymıyormuşuz. Hakan yapıştırdı direkt. Barış. Kerem! Kerem Aktürkoğlu. Ne oluyor? Ne izliyoruz? Acaba ben başlangıç modunda mı oldum lan? Bunun bir orta olması lazım. Durun arkadaşlar, bir bakayım. Durun. Oynanış ayarları, akıllı yardım saat yardım. Defans kontrol türü, düğme bak. Evet, gözükmüyor ya. Yani büyük ihtimal başlangıç modundadır. Yoksa yani çok. Oh, orada ona da avradı valla, gelişine vurdum ha. <laughs> Beto.
There will be 3 minutes added time.
Allah belanı. Ben şöyle bir kaysam adama, bir gelişine Neymar. Oğlum kendisi yere atıyor. Bak Neymar şimdi yere. Ana, ilk yarı bitmiş. Biliyordum biliyordum yani. Biliyordum ya.
A quick reminder that smoking is only allowed in areas shown on this map.
İkinci istatistiklere bakalım. Nasıl lan?
Thank you for your cooperation.
Paslar 36'ya 29. Evet ama biz ananı avradını 6 ne yarattık lan biz. 6-0. İyi miymiş? Neyse. Biz iyice bir defansa çekilelim yoksa bunlar O kadar gerek yok yani. Hücuma defans ya da hepsi hücuma lan, hepsi herkes olabildiğince hücum. La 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 la. Hakan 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 güm. Hakan. Brezilyalar üzgün. Biz şöyle bir adamlara kayabilsek ne güzel olacak da yani. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. İptal et hadi, iptal et pozisyonu, hadi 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 hadi. Ekran değiştir. Pozisyon değiştir. Gelin lan, ben nereye atacağım? Sıfır eğer NBC'ler. Güm güm namını. Lan bana kimse karşı koyamaz ulan. Burada abi Samet'i kim koydu buraya ya? Samet'i koymayı çıkarmayı unutmuşuz. Hadi, hadi Kerem, hadi hadi Kerem. Onlara çarptığı için biz kullanıyoruz büyük ihtimalle. Evet. Evet Mert. Mert'ten Barış'a. Barış'tan bir Kerem'e vuracaktı da olmadı yani.
The attendance for this match was 71,649.
Ve 7. gol. Biz en iyisi şu bildirimleri bir kapatalım.
The goal scorer for Turkey after 64 minutes is number 21.
Abdülkerim.
Substitutions taking place.
Hakan. Hop gitti. Nereye gitti? Kornere gitti.
Hiçbir şey demiyorum. Bir an orada rövaşata çıkacak sandım ama olmaz. Ondan. Bir rövaşata atsaydı ne güzel olurdu, değil mi? Hop. Gümrü namını. Birazcık abarttım. Evet, o yüzden olmuştur büyük ihtimalle. Yani biliyorsunuz, yani benim de son yazımı biliyorsunuz, değil mi? Oy Arda. Arda'dan alanın ağzını burnunu. Abdülkerim neden sen ayağa kalkma değil çocuğu? Ne çocuğu lan? Da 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 da. Kaç sıfır oldu lan? Bakayım. 9-0 oha. Bizimkiler seri ataka geçti lan. Böyle bakalım. İlk önce şöyle bir direğe deviriyor. Sonradan da puf. Ayak içiyle. Hiç beklemeden bum. Biz şöyle alalım kardeşim onu biz. Lan oğlum, bana nasıl şakal yaparsınız ulan? Bana yapma hadi ağzını burnunu kırarım lan. Uy. Geçelim geçelim. Bir oyun planına bakalım. Şeyler nasıl yorulmuş oyuncular. Kerem Aktürkoğlu bitmiş. Arda bitmiş. Barış Alper bitmek üzere. Bir tek Altay Bayındır'ın keyfi yerinde lan. Neyse, artık birkaç değişiklik yapmam lazım. Sağ beke İrfan Can'ı koyacağım. Yapacak bir şey yok. Şeye de Kenan'ı da stoperde koyarım. Cenk'i de şuraya koyayım. Oyuncular birliği ne olmuş yani?
Hop. Şöyle Hakan Çalhanoğlu da şöyle yapsak. Tamam, 3 kişi değişiklik yapıldı.
Substitution for
Yapacak bir şey yok ya. Adamlar yorulmuş yani. Birazcık daha yaparsak
number
oyuncular şöyle bir biz bir alalım.
Number 19, number 9.
Number 19, number 9, Emine. Emine. <laughs> Neyse. Burada baraj kuruldu. Hafiften biz bir gerilelim birazcık. Kaan Ayhan. İrfan. Oy, Cenk Tosun ilk golünü attı bence yani. Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Cenk. Adam Cenk de yani Barış Alper gibi şey vermiyor ki. Hayır, bizde daha doğru düzgün forvet yok lan. Forvette oynayan kişi sağ bek oyuncusu lan.
6 added minutes has been indicated.
Şöyle Ferdi'yi aldık. Oo, Ferdi. Bak, Ferdi'yi hiç görmemiştim gözümle. Şöyle bir alalım Kaan Ayhan'dan topu biz. Cenk. Cenk. Cenk Tosun. Oğlum biz iki gol yeriz diye düşünmüştüm ama. Yani bildiğin Cenk iki gol attı.
The goal scorer for Turkey,
Hadi son bir gol daha atalım. 6'da 6 6 falan kalmış. Abdülkerim. Cenk. Kenan. Uy, Kenan ayak içi bir falsolu. Kenan ayak içiyle. Bayağı yağdırıyoruz ha golleri. İyi iyi. Güzel güzel.
Ve gol bitti. Maç bitti. Evet. Bir bakalım istatistiklere. Hadi lan oradan. Biz daha çok sahip çıktık gole.
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any
Önce dereceleri Barış 9.0. Vay be. Barış beklediğimden iyi olmuş. Hakan 7.0. Arda da 7'ye girmiş. Kaan Ayhan da 6-5'e girmiş. Orkun Kökçü. Kerem sonradan gir. Ay birazcık şey yapmış. 6-5. En az veren kim? Ferdi Kadıoğlu 5.0. Samet Akaydın, Altay Bayındır. Zaten Altay Bayındır bir şeye dokunmadı ki. Neyse. Bu kadar olsun. Haydi görüşürüz.